Birinci Uluslararası Kahramanmaraş Şiir ve Edebiyat Günleri kapsamında Aşık Mahsuni Şerif Besteleri Ses Yarışması'nın yarı final heyecanı yaşandı.
Göğsümde bir yara var, yabancıdır bura.
Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenlenen Aşık Mahsuni Şerif Besteleri Ses Yarışması'na yüze yakın sanatçı başvuruda bulundu. Yarı finali Necip Fazıl Kısakürek Kültür Merkezi'nde düzenlenen yarışmada dereceye giren on sanatçı yirmi sekiz Kasım tarihinde düzenlenecek olan finalde yarışacak. Etkinlikte konuşan Aşık Mahsuni Şerif'in kardeşi Salman Cırık, "Abim Maraş'ın Ahir Dağı'nda saz çalıp türkü söylemeyi çok isterdi ama olmadı" dedi.
Duyguluyum. Bu programı hazırlayan bütün saygıdeğerlere ömür boyu selamlar gönderiyorum. Ellerini öpüyorum, gözlerini öpüyorum. Allah eksik etmesin Büyükşehir Belediye Başkanımız. Vallahi Antep'te otururdu. Ah derdi, Maraş bir gün dağlarında bir saz çalsam ne olur derdi. Fakat nasip olmadı. Ha, Ahır Dağı'nda derdi. Maraş'ın merkezine bir türkü söylesem ne olur derdi. Fakat ömrü yetmedi. Ama şu anda sizler söyletiyorsunuz ve ondan onure oluyoruz. Bütün aile boyu saygı duyuyoruz, selam gönderiyoruz. Sevgi.
Kahramanmaraş Şiir ve Edebiyat Günleri kapsamında yaptığımız bir çalışma. Aşık Mahsuni Şerif Besteleri Ses Yarışması. Bununla ilgili bir sürecimizi Ağustos ayında başlattık. Ee, geçtiğimiz hafta içinde otuz Ekim itibariyle başvurular sonlandı. Hakikaten de yarışmaların geneline ve Aşık Mahsuni Şerif Besteleri Ses Yarışması'na olağanüstü bir ilgi oldu. Genelinde dört bin yirmi iki başvuru oldu bu yarışmalara. Aşık Mahsuni Şerif Besteleri Ses Yarışması'na ise yüze yakın bir başvuru oldu. Şu an bunun arkadaşlarımız ön elemesini yaptılar geçtiğimiz haftada. Şu anda yarı final çalışmalarını dinliyoruz. otuz bir tane yarışmacı bugün için yarışmalara katılacak. Bununla ilgili final çalışmasında on sekiz Ekim, on sekiz Kasım iki bin yirmi Çarşamba günü Mehmet Akif Ersoy Kültür Merkezi'nde sanatçımız, halk müziği sanatçımız Sevcan Orhan'ın da katılımıyla gerçekleştirmiş olacağız. İlk on orada yarışmalara katılıp bir, iki, üç ve mansiyonu belirleyeceğiz. Aşık Mahsuni Şerif bizim Kahramanmaraş'ımızın çok önemli bir değeri. Aşıklık geleneğinde, Türk halk müziği, halk kültürü geleneğinde çok önemli bir değeri. Sadece Kahramanmaraş'ın değil, ülkemizin çok önemli bir değeri. Biz bunu hem gündeme taşımak, yeniden gündeme taşımak istiyoruz. Gençlerimizin tanımasını istiyoruz. Bu yorumu, e, ülke geneli, yurt dışından da ben biliyorum ki bunlar izleniyor bu programlar. Tanınmasını istiyoruz. Aşık Mahsuni Şerif'e bir vefa yaptığımız bir şey.
İnşallah. Ozanımın dillerine sağlık. Ozanları.